Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Programımıza hoş geldiniz. İlk olarak kendimi tanıtıyorum. Benim adım Muhammed İbrahimullah. Ben Bangladeşliyim. Türkiye'de Gümüşhane Üniversitesi'nde temel İslam bilimlerinde yüksek lisans yapıyorum. Bugün programa Somali bir arkadaşıma davet ettim. Birkaç dakika onunla sohbet edeceğiz, konuşacağız, tanıtacağız. Hadi onunla sohbet etmeye geçelim. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii tabii. Merhabalar. Ee, Benim adım Muhammed. Ee, Ben Somaliyim. yirmi iki yaşındayım. Ee, Türkiye'de Gümüşhane'de yaşıyorum ben.
Tamam, teşekkür ediyorum. Somali ne zaman bağımsızlık oldu?
Bağımsızlık e, bin dokuz yüz altmışta.
bin dokuz yüz altmış yılında bağımsızlık oldu.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum. Somali'nin başkenti neresindedir?
Ha, onun adı Mogadishu.
Ha, tamam, teşekkür ederim.
Mogadishu.
Ee, sizde ne kadar nüfusu var?
Nüfus e, bildiğim göre on iki milyondur.
on iki milyon.
Ha.
Maşallah bayağı. Ee, Somali'nin gelir kaynağı nedir?
Aa, çok karışıktır.
Tamam,
Ee, şey var, ziraatçı vardır.
tamam,
Bir de balıkçılar var.
tamam.
Ee, hayvancılık yapanlar vardır. O kadar.
Maşallah çok iyi.
Evet.
Somali'de Müslümanlar nasıldır?
Valla e, Somali'de e, yüzde yüz sünnettir. Müslüman yani. Müslümandır.
Yani Türkiye gibi diğer insanlara çok seviyor mu?
Yüzde yüz. Evet, tabii ki de seviyorum.
Maşallah. Oradaki mezhep nedir?
Mesela yüzde yüz Şafii'dir.
Şafi.
Mezhebi.
Ha, çok güzel. Sen Türkiye'ye ne zaman geldin?
Ben e, ilk iki bin yirmi ikide geldim. Şey, pardon, yirmi birde geldim.
Heh, yani yaklaşık iki sene oldu.
Aha, aynen.
Çok güzel. Ne- Hangi bölüm okuyorsun?
Ee, şimdi bilgisayar programcılığı.
Niye niye bu bölüm okuyorsun?
Bilgisayar programcılığı. Valla bu bölüm şeyde e, hayalim bölüm olduğunu için okuyorum şimdi. Çok seviyorum.
Yani çok seviyorsun.
Yani çok seviyorum onu.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah.
Hayattaki hedefi nedir?
Hedefim valla çok büyüktür. Ee, e, ilk ne söyleyeceğim?
Tamam, maşallah.
Ee, kendim bir şirketi yönetmek istiyorum ben.
Çok güzel.
Onu biraz hayalim benim.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah.
Okul bittikten sonra memlekete dönecek misin?
Evet, İnşallah.
İnşallah. Türkiye sana ne etkilendi?
Aa, çok şeyler var. Ee, koltuklar falan eklendi bende.
Evet, çok seviyorlar.
Evet, aha. Bir de vatan, vatan şey sevmek falan da onda etkilendi.
Aynen, aynen haklısın.
Aha, eğitim sistemler falan da etkilendi.
Aynen çok değişik, aynen.
Aynen. Hı, hı, çok güzel.
Çok güzel bir sistem. Yani Bangladeş hakkında biliyor musun?
Evet, biraz biliyorum. Bangladeş'te e, başkenti de biliyorum şeyde Dakika'da.
Çok güzel.
Aa, Bangladeşler şey spor kriket oynamayı çok seviyorlar.
Evet, çok meşhur.
Aynen. E, bu kadar yani.
Yani kriket hakkında söylediğinizde kriket oyunculardan kimseye biliyor musun?
Hmm.
Tanıyor musun?
Biliyorum şey ünlü insanlara var ama isimleri tam bilmiyorum şimdi.
<laughs> Zaten sizle alakalı değil bu oyun.
Maalesef. Maalesef. Aynen.
Yani bunu biliyorsun, bu çok güzel bir şey.
Aha, evet. Hmm.
Benim kanalım hakkında ana dilinde bir şey söyler misiniz?
Tabii tabii söylerim. Ya, Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay channelkan kusoo biiraan, subscribe, like, share intaba ay u saaraan walaalkan Ibrahim. Soo dhawaada insha Allah, channelku waa channelkiina.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
Eyvallah.